Yaptığı bir yanlışa geldi sıra. İnternetten hastalığa çare aramak. En ufak bir şikayetimiz olduğunda hemen arama motoruna girip bakıyoruz doktora gitmektense. Bunun da bir adı var: siberkondri. Yeni bağımlılıklarımızdan biri. Özellikle iki bin ve sonrasında doğanlar doktor yerine arama motorlarına danışıyorlarmış. Araştırmayı Üsküdar Üniversitesi yaptı. Özellikle Z kuşağı büyük hatalar yapıyor diyor araştırma.
Bazen eee, doktora gidemeyebiliyoruz. Evde çaresine bakmaya çalışıyoruz.
İnternetten hastalık araştırma hastalığı olarak tanımlanıyor.
Siberkondri yani internetten hastalık arama hastalığı, şikayeti ya da hastalık belirtisi olan kişiler sağlık sorununun ne olduğunu anlamak için doktora değil internete başvuruyor. En çok da iki bin yılı ve sonrasında doğan Z kuşağı olarak adlandırılan gençler.
En son eee, başım ağrımıştı. Değişik baş ağrısını çözme yöntemleri bulmuştum ve işe de yaramıştı.
Araştırmayı Üsküdar Üniversitesi İletişim Fakültesi bin yüz on altı kişiye sorarak yaptı.
Y ve Z kuşağı dediğimiz özellikle on sekiz yirmi yaş ve yirmili yaşlarla devam eden bir Y kuşağından bahsedecek olursak bu kuşakların yüksek seviyede siberkondri rahatsızlığı olduğu ortaya çıktı. Genel olarak İstanbul ilini değerlendirdiğimiz zaman orta seviyede bir problem var. E, bu çok azımsanacak bir durum değil. E, orta seviyede ve şu an herkes e, vücudunda bir belirti gördüğü zaman bunu internetten e, hatta sosyal medyadan araştırmaya başladı.
Genelde bakınca çok daha üst düzey bir hastalığım varmış gibi e, bana karşılık geliyor. O yüzden biraz korkuyorum yani.
Araştırmaya katılanların yüzde otuz altısı hekim tavsiyesi olmadan ilaç kullandığını söyledi. yüzde yirmi ikisi de tanı konulmamış bir hastalığı olduğunu düşünerek internette sürekli hastalık aradığını belirtti.
En ufak bir şikayetinde bir belirti gördüğü zaman vücudunun bir yerine işte bir şey çıktı, acaba nedir bu diye hemen internete başvuruyor. Z kuşağı aslında hani şu anda e, doktora ne gerek var demeye başladı. Yani benim elimin altında internet var ve ben her işimi buradan yapabiliyorum. Sağlığımı da buradan araştırıp e, kendim teşhis koyabilirim. Aslında kendi tanı ve teşhis koymayı anlatan da bir problem bu.
Salgın nedeniyle evde geçirilen süre de uzayınca bu oran arttı.
Dijital sağlık okuryazarlığı çalışmaları yapmamız gerekiyor. Özellikle salgın döneminde daha çok insanların internette vakit geçirmesi ve daha çok acaba bir hastalığım var mı diye sorgulaması daha yoğun oluyor. Tıpkı diğer bağımlılıklarda olduğu gibi aslında dijital bir bağımlılık olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü siberkondri yapılacak işlerin aksatılması e, ve internette devamlı hastalık araştırmayla ilgili zihnin meşgul olması, yani aşırı kullanım ve günlük işlerin, rutin işlerin aksaması anlamına geliyor.